Adı utangaç anlamına gelir. Bu çiçekte savunma sistemi vardır. Bu bitkinin yapraklarına dokunulduğunda birkaç saniye içinde sapla birlikte yapraklarının gövdeye doğru yaslandığı görülecektir. Eğer bitkiyi rahatsız eden etki devam ederse bu kez küstüm çiçeği aşağıya doğru ikinci bir hareket yaparak gövdesinin üzerindeki sivri dikenleri ortaya çıkarır. Bu da böcekleri kaçırmak için yeterlidir. Bu bitki pek güzel görünmese de eşsiz özelliklere sahiptir. Yalnızca 2 yapraktan oluşur ve sapı uzamak yerine kalınlaşarak 2 metre yüksekliğe ve 8 metre genişliğe ulaşır. Bu bitkiler genellikle 400 ila 1500 yıl arasında yaşarlar. Normal bir insandan daha uzun boylu olan bu bitki dünyanın en büyük açmış çiçeğine sahiptir. İsminden anlaşılacağı gibi pek güzel bir kokuya sahip değildir. Etrafına hayvan leşi gibi bir koku yayarlar. Eşi benzeri olmayan aktif tuzaklarıyla etobur bitkiler arasında en ünlüsüdür. Nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıyadır. Karıncalardan eklem bacaklılara kadar her şeyin varlığını algılarlar ve üzerine gelince yapraklarını kapatarak kaptığı bu türlerle beslenmektedirler. Yeryüzünün en geniş gövdeli ağaçlarındandır. Daha çok Afrika ve Avustralya'da yetişirler. 8'e yakın türü vardır. Afrika'da çok rastlanan bir türünün boyu 20 metre olduğu halde gövdesinin çevresi 50 metre kadardır. Şekil itibariyle şişeye benzemektedir ve içinde 300 litre su barındırmaktadır. Ejder kanı ağacı birkaç sebepten dolayı sıra dışıdır. Gövdesi sade ve çıplak iken tepede keskin dikenli yapraklara sahiptir. Bir sıra dışı özelliği de eğer gövdesine delik delerseniz parlak kırmızı sap dışarı akıyor. Ejder kanı denilen kızıl sap kurutulur, ilaç ve boya olarak kullanılır. Sokotra sakinleri her derde deva bir ilaç olarak kullanırken batıda keman için kırmızı bir cila olarak kullanılır.
Bu çiçek tam olarak 90 santimetre çapındadır ve ağırlığı 7 ila 11 kilogram arasında değişmektedir. Salgıladığı ağır ve kötü koku yakınına yaklaşmanızı engeller. Ana vatanı olan Endonezya'da ceset çiçeği olarak nitelendirilir ve salgıladığı koku polen yayan çiçekleri kendisine çeker. Bilgi Saati kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere.